Piper'ı bir 8 ya da 8-9 kademe yapmaya çalışacağız.
You're welcome.
Yapamazsak video bitecek. Bunu boş. Hemen başlayalım yapmaya. Biraz hızlı oynayak. Bunlar da kötü yani.
Give me some sugar.
Bak arkadaşlar, kötü karakter, düşük karakter seçeceğim ki artık İyi oynayayım.
Well, I do declare.
Düşük karakterde iyi oynuyorum. Çünkü kötü oyuncular geliyor.
You're welcome.
Piper da biraz zor olacak. Kötü vuruyor çünkü. Tek tek vuruyor. Oğlum üçlü nar oldu lan. Ben bunu tek vuruyor sanıyordum. Ya boşuna atladım. Bunu nasıl öldürüyor lan? Bir dahaki de 8 bitmiyor sonra. 8'i bitirmiş. Direkt yükseldi arkadaşlar. 8 yaptık şimdi. 10 kademe yapalım bence ya. 10 deneyeceğim. Hedefim 9 ama 10 deneyeceğim. Bu Piper'dan neden bu kadar iyi çıktı?
Give me some sugar.
Piper kötü karakter. Yani iyi karakter ama kademesi kötü. Oğlum git ya. Hem bana da diyor. 10. oldum. Yine 1 eksi. 9 kademe yapmayı deneyeceğim ya. Onu abarttım.
This ain't my first rodeo.
Oğlum git ya.
Well, I do declare.
Bakın ikimiz de kızız. Oyundaki karakter kız.
Well,
Gel anlaşak ya. Oğlum ben ona basmadım. Ya basmadım. Vallahi basmadım ya. Oyun bozuk.
Şunu alayım. Sonra dövüşürüm ya. Nerede o? Adam gibi karşıma çık oyna ya. Şöyle ben kaçayım.
You're welcome.
Öldü. Artı 10. Artı 10 daha alayım. Bir artı 10 daha alırsam çok iyi olacak. Bunlar iyi gözüküyor. Bunlar birbirini öldürsün.
This ain't my first rodeo.
Ondan sonra şu Penny direkt bana gelecek. Ya da ben ona gideceğim. Gel arkadaş olalım. Ya da öldüreceğim onu. Hayır. Canımın dolmasını bekliyorum. Orada bir Bibi var ama. Nerede?
You're welcome. Goodness gracious.
Hayır, hayır ya. Ben özel güç açtım. Hesaplaşma nerede oldu? Yok, ben üçüncü. Onlar hesaplaşmaya girdi. Son bir eli kazanayım. Bitsin ya. Sıkıldım. Şunları vereyim. Çok iyi ya. Bir de Frank.
This ain't my first rodeo.
Bir de hemen yanımdaymış. Ah. Ne dedim? Korktum başıma geldi. Hani? Bak. Bu dediklerim hep bana geliyor.
I'm done.
10. yüz. Eksi 1. Artı 2 alayım yeter ya.
I'm sugar and spice.
Bir kutuyu kırmak 2 yıllık ömrümü alıyor ya. Git ya. Ama iyi öldürüyor.
You're welcome.
Arkadaşlar mermi bittiğinde sinir oluyor musunuz? Bir saat vurmuyor. Dolmasını bekliyorsunuz. O anda ben çok sinirleniyorum ya. Şu Pem'i bir ya da o beni öldürmeden birkaç. Bununla hesaplaşmaya kalk. Bununla hesaplaşma da oynayalım. En azından geçtik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. 30 artık kazandık. Bakın. 8000 olmamız az kaldı. Bay bay.